Buradaki eşitliğin karşı tarafı ve parantezin içi yer değiştirebilir. Bunlar yer değiştirdiğinde başındaki arc ifadesi kalkar. Yani tanjant 45, pi bölü 4 45 biliyorsunuz. X artı 8 bölü x kare eksi 4'e eşitmiş. Tanjant 45'in 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Öyleyse bu oluşan denklemde içler dışlar çarpımı yapıp ikinci dereceden bir denklem oluşturuyorum. X kare eksi 4 eşittir x artı 8. X'i ve 8'i karşıya atarsak x kare eksi x eksi 12 eşittir 0. İkinci dereceden denklemini oluşturduk. X'in alabileceği değerler çarpımı demek. Burada kökler çarpımı, deltası zaten pozitif olduğu için kökleri de bulabiliriz. Çarpanları da ayrılıyor. Ama biz direkt kökler çarpımından c bölü a'dan eksi 12 bölü 1'den kökler çarpımını eksi 12 bulabiliriz. Arkla başlayan ifade bir açı belirttiği için buraya alfa diyorum. Yani bizden istediği aslında kotanjant alfayı istiyor. Bu bir kenarda dursun. Buradaki ark alfaya eşitse 1 bölü 3 ile alfa yer değiştiriyor. Başındaki alfa ifadesi kalkıyor. Sinüs alfa 1 bölü 3 ise bizden kotanjant alfayı istemiş. Bu tür sorularda bir dik üçgen çizerek rahatlıkla bulabilirdik. Sinüs karşı bölü hipotenüs olduğu için buraya 1 buraya 3 verdim. Pisagor bağıntısından 9 eksi 1'den burası 8, yani kök 8 2 kök 2 bulundu. O zaman kotanjant alfa komşu bölü karşı dik kenardan 2 kök 2 bölü 1, yani cevabımız C olmalı. Fonksiyonun görüntü kümesinin en büyük elemanını sormuş. Yani tanım kümesini sormuyor bakın. X yerine yazabileceğimiz değeri sormuyor. Görüntü, yani ne çıkabilir sonuç? O sonuçlar içerisindeki en büyük elemanı bizden istemiş. Burası bir açı çıkacak tabii ki. Bu açıyı alfa dersek ve bu ikisini yer değiştirirsek o zaman kosinüs alfa eşittir 7 eksi x bölü 5 ifadesini elde edebiliriz. Buradaki alfa yerine yazabileceğimiz en büyük değeri soruyor. Şimdi arc kosinüs soruları arkadaşlar. Arc sorularında tanım kümesi şöyle olmalı. 0 ile 180 arasında, yani birinci bölgede ve ikinci bölgede bulmamız gerekiyor sonuçları. Ark'ın tanımı olabilmesi için bu tanımı ezbere bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla alabileceği en büyük açı değeri de 180 olur. Tabii şurası ne olursa olsun x alfa yerine yazabileceğimiz en büyük değer 180 olmalı. Evet, arkla başlayan yere bir açı vererek başlayalım. Arc sinüs 4x bir alfa açısıysa 4x ile alfayı yer değiştirdiğimizde sinüs alfanın 4x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burası başka bir arkla başlayan bir ifade olduğu için buraya da farklı bir açı vermek zorundayım. O yüzden beta açısı diyorum. Buradan da sinüs beta'nın 3x'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Bir de şu bilgimiz var burada bakın. Alfa ile beta açılarının toplamı da 90 derece. Alfa ile beta'nın toplamları 90 derece ise birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleriyle kosinüsleri eşit. Yani sinüs alfa 4x ise eğer Kosinüs beta da 4x'tir. Neden? İkisi eşit bakın. Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlıyor bu açıyla bu açı. Şuradan anladık. Peki gelelim sorulan ifadeye. Sorulan ifade nedir? Sinüs 2 çarpı arc sinüs 3x, yani sinüs 2 beta'yı bizden istemiş. Sinüs 2 beta yarım açı formüllerinden 2 sinüs beta çarpı kosinüs beta'ydı. Sinüs beta'nın değerini biliyorum zaten. Sinüs beta 3x. Kosinüs beta'nın değeri 4x. Öyleyse bunları çarptığımda ne yapacaktır? 24x kare yapacaktır. Şimdi peki x'i nereden bulacağım? X'i de şuradan bulabilirim. Sinüs beta ile kosinüs beta'nın kareleri toplamı 1 olur. Değil mi? Sin kare beta artı kos kare beta 1 olduğunu biliyoruz. Sinüs beta'nın karesi 9x kare artı kosinüs beta'nın karesi 16x kare eşittir 1 ise toplam 25x kare oldu. X kare eşittir 1 bölü 25 çıktı. Şimdi getirelim burada x kare yerine yazalım. 24 çarpı 1 bölü 25'ten cevabımız 24 bölü 25 yani E seçeneği olmalı. Evet, sorumuzda arkla başlayan yere alfa açısını vererek başlayalım. Eksi kök 3 ile alfa yer değiştirdiğinde tanjant alfa eşittir kök 3, pardon eksi kök 3 bulunur. Şimdi tanjant ve sinüs, ark tanjant ve ark sinüs sorularında açıyı birinci bölgede ya da dördüncü bölgede bulmamız gerekiyor tanım gereği. Dolayısıyla biz burada tanjant 60'ın kök 3 olduğunu biliyoruz ya, bu açının dördüncü bölgedeki karşılığı eksi 60 da olabilir. Veya bunun üzerine 360 eklersek esas ölçüsünü bulmak için 300 derecede olabilir. İkisini de söyleyebiliriz. İkisi de doğru çıkacaktır. Gelelim burada arkla başlayan başka bir ifade var. Buraya da beta diyelim. O zaman sinüs beta 1 bölü 2'ye eşit olur. Birinci bölgede bulmam gerekiyor. O da 30 derece. Şimdi sorumuz nasıl oldu bakın. Alfa artı 2 beta'yı bizden istemiş. Alfa yerine o zaman eksi 60 yazalım. Şıklarda öyle var çünkü. Beta yerine de 30 yazarsak burası da artı 60 olur. Cevabımız da 0 olur. Yani C seçeneği. Ark'la başlayan ifademiz bir açı belirttiği için buraya alfa dedim. Burada açı belirtir ve buna eşit olduğu için buraya da alfa demek zorundayım. Bu x artı 5 ile alfa yer değiştirirse o zaman tanjant alfa eşittir x artı 5 olur. Başındaki ark ifadesi kalkar. Burada da aynı şekilde x eksi 5 ile alfa yer değiştirirse kotanjant alfa eşittir x eksi 5 olur. Peki ben ne biliyorum? Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımlarının 1 olduğunu biliyorum. X artı 5 ile x eksi 5'i çarparsam 2 kare farkından x kare eksi 25 1 olur o zaman. X kare eşittir 26 olur. X de kök 26 veya eksi kök 26 bulunur. Şıklarda artılısı var.
Evet, arkla başlayan ifade bir açı belirttiği için yine buraya alfa dedim ve eksi 1 bölü 2 ile alfayı yer değiştirdim. Başındaki ark ifadesi kalktı. Ark sinüs soruları birinci bölgede ve dördüncü bölgede tanımlı. O yüzden eksi verildiği için açıyı dördüncü bölgede bulmak zorundayız tanım gereği. Sinüs 31 bölü 2 ama dördüncü bölgedeki karşılığı eksi 30'da olur veya 360 eklersek üzerine 330'da olur. Gelelim ark kosinüs yandaki ifadeye. Buraya da başka bir açı beta diyorum. Eksi 1 bölü 2 ile beta'yı yer değiştirdiğimde kosinüs beta eşittir eksi 1 bölü 2 çıkıyor. Ark kosinüs soruları da birinci bölgede ve ikinci bölgede tanımlı. Eksi olduğu için açıyı ikinci bölgede bulmalıyız. Normalde kosinüs 61 bölü 2 ama ikinci bölgedeki karşılığı 180 eksi 60 yani 120 derece. Şimdi ikisinin toplamını istemiş bizden. Alfa artı beta'nın toplamını istemiş. Eksi 30'da 120'yi topladığımızda 90 derece yapıyor. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Sorumuzda arkla başlayan yer bir açı belirttiği için yine buraya alfa dedim. Yani bizden istenen ne biliyor musunuz? Tanjant 90 artı alfa isteniyor. Ama bunu birinci bölgeye indirmem gerekiyor. 90 cinsinden yazıldığı için isim değişikliği olur. Yani burası kotanjant alfa olur. Ama ikinci bölgede tanjant eksi olduğu için yani bizden eksi kotanjant alfayı istemiş. Peki gelelim buraya. Biz bunu alfa dediğimize göre 3 bölü 5'te alfayı yer değiştirdik. O zaman kosinüs alfa eşittir 3 bölü 5 oldu ve kotanjant alfayı istiyorsa hemen bir dik üçgen çizip dar açılarından birine alfa yazıyorum. Kosinüs demek komşu bölü hipotenüs. Komşuya 3, hipotenüse 5 veriyorum. Pisagor bağıntısından karşıyı 4 buluyorum. Eksi kotanjant alfayı bulacağım şimdi. Eksiyi başına ekledim. Komşu bölü karşıdan cevabım eksi 3 bölü 4 çıktı. Evet, sıradaki sorumuzda fonksiyonun görüntü kümesini sormuş. Görüntü kümesi demek tanım kümesini sorsaydı x yerine yazılabilecek değerler diyecektim. Görüntü kümesi ise çıkacak sonuç. Sonuç ne çıkabilir onu bizden istemiş. Arkla başlayan yere bir alfa diyerek başlayalım. O zaman sonuç alfa artı pi çıkacak. Eğer alfa açısını bulursak üzerine pi ekleyerek alfanın en küçük ve en büyük değerini bulursak üzerine pi ekleyerek görüntü kümesinin sonucun çıkabileceği en küçük ve en büyük değeri bulacağım. Burada 2x alfayı yer değiştiriyorum. Başındaki ark ifadesi kalkıyor. Yani sinüs alfa eşittir 2x çıkıyor. Ben sinüs alfanın alabileceği değerlerin eksi 1 ile artı 1 arasında olduğunu biliyorum. Yani bu 2x eksi 1 ile artı 1 arasında değerler alacak. Ama çok da bununla ilgili değil çünkü bizden açı istemişti değil mi? Açı yerine ne yazabilirim? Şimdi arksinüs sorularında fonksiyon nerede tanımlıydı? Eksi 90 ile artı 90 arasında tanımlıydı. Yani birinci bölge ile dördüncü bölge arası oluyordu. Dolayısıyla açının alabileceği en küçük değer eksi pi bölü 2. Ben buraya eksi pi bölü 2 alırsam sonuç pi bölü 2 çıkar. Eğer buraya artı pi bölü 2 alırsam o zaman da sonuç 3 pi bölü 2 çıkar. Demek ki alabileceği en küçük değer pi bölü 2, en büyük değer 3 pi bölü 2. Cevabımız C olmalı.
Fonksiyonunun tersini bizden istemiş. Biz biliyoruz ki fonksiyon tersini bulmak için amacımız x'i yalnız bırakmaktı. Öyleyse fx'e y diyerek başlıyorum ve 3'ü karşıya geçireceğim şimdi. Arc sinüs x bölü 2 artı 3. X'i yalnız bırakmak için ilk aşama 3'ü karşıya geçirdim. Y eksi 3 eşittir arc sinüs x bölü 2 oldu. Daha sonra eşittirin karşı tarafındaki ifadeyle şuradaki açıyı yer değiştirebiliyorduk. Sinüs y eksi 3 eşittir x bölü 2 oldu. X'i yalnız bırakmak için içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani x artık yalnız kaldı. X eşittir 2 çarpı sinüs y eksi 3. Yani fonksiyon tersi bulundu aslında. Yapmamız gereken sadece x yerine f eksi 1x yazmak. Tabii fonksiyon tersi x'e bağlı olacağı için de y gördüğümüz yere de x yazarsak 2 çarpı sinüs x eksi 3 olur fonksiyonun tersi. Yani C seçeneği doğru cevap. Evet, fx fonksiyonu tersini bizden istemiş. Biz biliyoruz ki fonksiyon tersini bulmak için amacımız şuradaki x'i yalnız bırakmak. Fx gördüğüm yere y yazarak başlıyorum. Bir de eksi pi bölü 2'yi karşıya gönderiyorum ki x'i yalnız bırakma yolunda ilk adımı atmış olalım. Burada olduğu zaman 3 çarpı arc tanjant 2x oldu. Şimdi x'i yalnız bırakmak için şimdi şu 3'ten kurtulmam lazım. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. Aynı ifadeyi bir daha yazmamak için şunu şuraya bölü 3 olarak getirmiş oldum. Şimdi arc tanjantlı bir ifade buna eşitse eğer yapmam gereken burayla açıyı yer değiştirmek. Çünkü yer değiştirdiğimizde başındaki arc ifadesi kalkacak. Şuradan devam edelim o zaman. Tanjant parantezin içerisinde şurası y artı pi bölü 2 bölü 3 oldu. Karşı tarafta ne oldu peki? Bu parantezin içine geçtiğinde 2x'e dışarı geçmiş oldu değil mi? Şimdi yapmam gereken x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 1 bölü 2'ye bölmek. Öyleyse her iki tarafı 1 bölü 2'ye bölersem, her iki tarafı 2'ye bölersem pardon. Burada x kalır. Burayı 2'ye bölersem başına bir 1 bölü 2 çarpanı gelir. Şu parantezin içinde de payda işleyip 3'e bölersek 2y artı pi bölü 6. İşte fonksiyonun tersini bulduk. Tek yapmamız gereken buradaki y yerine x yazmak. 1 bölü 2 çarpı tanjant 2x artı pi bölü 6 A seçeneğinde bulunuyor. Evet, yine sorumuzda fonksiyon tersini istemiş. Amacımız öyleyse bu x'i yalnız bırakmak. Önce fx'e y diyerek başlıyorum. Y eşittir arc tanjant x artı 1 bölü 3. Eşittirin karşı tarafındaki y ile x artı 1 bölü 3'ü yer değiştiriyorum. X artı 1 bölü 3 buraya geldi. Y ise tanjantın içine geldi. Bu durumda ne oluyordu? Arc ifadesi kalkıyordu. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum x'i yalnız bırakmak için. X artı 1 eşittir 3 çarpı tanjant y oluyor. 1'i de karşıya gönderiyorum. Eksi 1 olarak 1 karşıya geçerse ne olur? 3 tane tanjant y bir de eksi 1. Ama şu y ile karıştırmayalım. Yani bu eksi 1 y'nin açının yanında değil.
Şimdi fonksiyonun tersi bulunmuş oldu. X yani f eksi 1x. Eksi 1'i bence bu tarafa alalım. Daha güzel olacak. 3 çarpı tanjant y yerine de artık y yerine de x yazıyoruz. Çünkü fonksiyon tersi x'e bağlı olmalı. O da nerede var? 3 tanjant x eksi 1. Bakın A seçeneğinde var. O eksi 1'i sonuna yazmış olur. Evet, sorumuzda fonksiyonun tersini bizden istemiş. Yine şuradaki x'i yalnız bırakmak istiyorum ve fx'e y diyerek başlıyorum. Önce 1'i karşıya gönderdim. Y eksi 1 eşittir 2 çarpı kosinüs 3x oldu. X'i yalnız bırakmak için şimdi her iki tarafı 2'ye bölüyorum. 2'den kurtulmak istiyorum. Ne oldu? Y eksi 1 bölü 2 eşittir. 2'ler gitti. Kosinüs 3x oldu. Peki bu kosinüsten nasıl kurtulacağım? Nasıl ben bu 3x'i yalnız bırakacağım? İşte orada da arkadaşlar şununla şunu yer değiştirdiğimizde bu defa başına arc ifadesi gelecek. Yani kosinüs y eksi 1 bölü 2 bu içeri geldi. 3x de dışarı geldiği zaman bu kosinüsün başına bu defa arc ifadesi gelecek. Arc kosinüs oldu yani. X'i yalnız bırakmak için şimdi her iki tarafı da 3'e böleceğim. O 3'ü de şöyle yazabilirim. 1 bölü 3 şeklinde karşıya geçmiş olur. Arc kosinüs y eksi 1 bölü 2 oldu. Bundan sonra tek yapmamız gereken buradaki y yerine x yazmak. X yerine de f üzeri eksi 1x yazmak. Hangi şıkta var bakalım? X eksi 1 bölü 2, 1 bölü 3 çarpı arc kosinüs x eksi 1 bölü 2 A seçeneğinde bulunuyor. Fonksiyonun en geniş tanım kümesini sormuş. Yani x yerine yazılabilecek değerleri sormuş. Önce bunu alfa diyerek bir başlayalım. Daha sonra her iki tarafı 4'e bölersek, şu 4'ten kurtulmak için arc sinüs 3x eksi 4 bölü 10 eşittir alfa bölü 4 oldu. Ve bununla bunu yer değiştirdiğimizde sinüs alfa bölü 4 eşittir 3x eksi 4 bölü 10 yaptı. Şimdi amacımız x yerine yazabilecek değerleri bulmak. Tanım kümesi demek o çünkü. Düşünüyorum bu sinüse eşitse sinüs eksi 1 ile artı 1 arasında olduğu için bu 3x eksi 4 bölü 10 da mutlaka eksi 1 ile artı 1 arasında değerler almalı. Buradan her iki tarafı, daha doğrusu her üç tarafı 10 ile çarparsam burası eksi 10 olur. Buradaki 10 gider. Burası da artı 10 olur. Şimdi 4 eklersem buraya eksi 6 olur. Buraya 4 eklersem 14 olur. 3'e bölersem her tarafı bura eksi 2 olur. Bura x olur. Burada 14 bölü 3 olur. Yani x'in alabileceği değerler, x'e verebileceğimiz değerler eksi 2 ile 14 bölü 3 arasında olmalı. İfadesinin eşitini bizden istemiş. Önce ark'la başlayan ifadeye alfa diyelim. O zaman bizden neyi istiyor? X çarpı sekant Alfayı istiyor. Sekant ne demek peki? 1 bölü kosinüs alfa. Yani bizden x bölü kosinüs alfayı istiyor. Kosinüs alfayı bulmak da zaten şuradaki x ile alfa yer değiştirdiğinde, hani arc kosinüs x alfa demiştik ya. Bununla bu yer değiştirdiğinde kosinüs alfa da x'e eşit olacak. Başındaki arc ifadesi kalkacak. Kosinüs alfa yerine de x yazarsak cevabımız x bölü x'ten 1 bulunacak. Evet, sorumuzda bizden fog 4'ü istemiş. Fog 4 demek f altında g4 demek. Önce g4'ü bularak başlarsak fonksiyonda x gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. Ne oluyor? Arc tanjant 4 bölü 3 demek. Sonra bunu getirelim. Şu g4'ü bulduk ya. F fonksiyonda x gördüğümüz yere g4'ü yazalım. Yani tanjant 2 çarpı arc tanjant 4 bölü 3 oldu. Peki bu arkla başlayan yere alfa dersek aslında bizden tanjant 2 alfa istiyor. Peki burada 4 bölü 3'te alfa yer değiştirirse ne olur? Tanjant alfa eşittir 4 bölü 3 olur. Yani tanjant alfayı vermiş. Tanjant 2 alfayı istiyor. Peki tanjant 2 alfa yerine ne yazabilirim? Tanjant alfa artı tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant kare alfa yazabilirim. Öyleyse 4 bölü 3, 4 bölü 3 daha 8 bölü 3 olur. Burası ise 1 eksi 16 bölü 9 olur. Birinci kesri aynen aldım. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Şuradan bir tane 3 kalırsa cevabımız eksi 24 bölü 7 olmalı.